Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle beraber arasanız bulamayacağınız köyler serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde yine sizlere birbirinden güzel 2-3 tane köy göstereceğim. Bu köyler yani normal köyler değil, emek verilmiş köyler, ilginç olan köyler gibisinden köyler, yani çok fazla köyler dedim. Şimdi bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar bu serinin devamı için bu videoya en az bir şöyle bir 35-40 like gelirse sizlerden çok mutlu olurum. Halen de kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. 1000 aboneye çok az kaldı. 900 abone olduk bu arada. Hepinize 900 abone için çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni gelenler varsa da hoş geldiniz diyorum. Şimdi ilk oyuncumuzun etiketini yazıp ben hemen geliyorum. Evet dostlar, ilk oyuncumuza devam ediyoruz. Bu oyuncuyu daha önceki serilerde incelemiş olabilirim. İnceledim mi incelemedim mi hatırlamıyorum ancak incelemiş olabilirim, onu söyleyeyim. Ancak sorun değil ya, unutulmuş da olabilir. Biz yine de inceleyelim. Diğer kalan iki oyuncuyu ama incelemedim. Bunu belki incelemişimdir, bilmiyorum. Gold Vapor adlı hesapla devam ediyoruz. Diyor ki kazanılan savaş yıldızı 6208. 6208 ne abi? Yani şurada bizim klandakilerin klan savaş yıldızını toplasan o kadar etmez yani. 20 kişiyiz. Yani eder de ne bileyim bir tık abarttım. Yani bayağı fazla. Bir de köy binası 4 yani. Hani köy binası 13, 14, 15 olsa hadi neyse diyeceğim de köy binası 4, 6208 klan savaş yıldızı var. Hadi onu geçtim. Tam o garip. Tüm zamanların en iyisine bakıyorsunuz arkadaşlar. 3880 kupa. Şampiyon 1'e kadar çıkmış köy binası 4'te. Yani şey değişik, ne diyeyim. Seviyesi zaten ayrı bir şey. 252 seviye yani ne yapmış, bütün hesaplarını bir klana toplayıp hepsinden teker teker istek yollayıp bir hesabıyla doldurmuş mu yoksa bağış klanlarına mı girmiş onu bilemeyiz. Bağış klanlarını alırlar mı bilemiyorum. Şimdi bu arada şuraya da ne koymuş? Kupa artışı, klan savaşı ligi, klan savaşı. Güzel. Kaç asker başlamış? Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, muhtemelen ekranda büyütmüşümdür. 1.825.873 asker başlamış. Yani benim ana hesabımda 170.000 200.000 civarı asker bağışlama var. Hep bütün hesaplarımdaki bağışı toplasanız bu kadar etmez. Köy binası 4'te başlamış. Bir de ordu kampı kapasiten kaç senin? Bu kadar bağışı nasıl atıyorsun? Bilmiyoruz. İşsiz bir adam. Şey yapmış mı? Sefer haritasında dev ejderhayı da öldürmüş. Nasıl öldürmüş onu da bilmiyoruz. Neyse. Biz bir ziyaret et diyelim bakalım. Oh my god.
Bu ne? Arka planı bir kere çok güzel zaten. Burada bir sırayla dizmiş bütün ağaçları vesaire. Burada bu adamı biz incelememişiz diye hatırlıyorum. Aktif olarak da oynuyor. Bu arada şu yeni gelen <laughs> banyo ördeğini almış. Şu ne? Ben bunu merak ettim. Bu niye bende yok? Bu nereden geliyordu ya? Yeni bir şey mi eski bir şey mi onu da bilmiyorum. İlk defa gördüm bu arada. Bir kere şu ağaçlar falan bayağı eski. En eskilerinden biri de 5. yıl dönüm pastası zaten. Şurada işte parlak fener var. Burada Clash yeni yıl ağacı var. Bu ağaç da çok değişik bir şey. Yani bayağı iyi ağaçlar var. Her türden ağaç var yani. Arasanız bulamayacağınız ağaç yok burada. Yani serinin adı gibi de bir şey köy. <laughs> Tam da serinin adına denk geldi. Şu ağaçlar çok güzel. Bu ağaç çok güzel. Yani hepsi güzel. Adam sırasıyla dizmiş hepsini. Şuraya gördüğünüz gibi birer, ikişer karo aralıklarla sıralarla dizmiş. Şunları da lig madalyalarıyla almış bu arada. Usta ikilidir vesaire. Yani adam oyunu oynuyor. Şu bile bende yok yani altın domuz. Yani çok güzel köyü var. Arka planla hele bayağı bir uymuş zaten. Klan da değişik ya. Klana bakacağım. Bronz 1. Clasher falan var. Yani klan da değişikmiş. Abi bu ne ya? Buraya da hiç girmeyelim, çıkamayız. Bu adamın da 5460 şeyi var. Bu adamı da bir inceleyeceğim. Bir inceleyelim bu adamı da. Ha. Onda da bundan var. Bunu nereden alıyoruz? Bedava mı alıyoruz? Bilenler varsa yoruma yazabilir mi ya? Bunu nereden alıyoruz? Nasıl almışlar? Bu adam bu arada şampiyon heykelini de almış. Az öncekinden daha iyi. Yani adamlar değişik. Eve dön diyeceğim. Aynen o adamdan çıkmış olduk. Yani o adam bayağı değişik ya. Klan cana değişikler. Neyse arkadaşlar, ikinci oyuncumuzla devam edelim. İkinci oyuncumuzla devam ediyoruz. Granland adlı bir klandaymış. Biz bence hiç klana girmeyelim diyeceğim de bakmak istiyorum abi, merak ediyorum. Düzen de güzelmiş burada. Yani iş yapacak bir düzene benziyor. Klanı değişik. Lideriymiş bu arada klanın. Şimdi bu adamın garip yönünü söyleyeceğim. Pardon, bu adam değil. Az önce arattığımız bu. Bu adamın garip yönünü size söyleyeceğim. Bir kere 206 level normal karşılıyorum artık. Önceki oyuncuya göre normal karşılıyorum. Klan savaşı da gayet normal. Köy binası 13-14'lerin klan savaşına yetişmiş. Bu adamın ilginç yanı 5993 kupaya kadar çıkmış. Yani dünya sıralamasına girebilmiş midir bilmiyorum.
18.000'e girmiş gerçi, çıkamamış da. 5993 kupaya sen nasıl çıktın? Hadi efsaneye çıktın 5000 kupa, 6000 kupaya niye çıkarsın abicim? Sen işsiz misin yoksa çok iyi mi oyuncusun, ben anlamıyorum nasıl çıkmış. Düşünün yani köy binası 9'da 15'lere saldırıyorsunuz. Kaç belediye fark var? 6 belediye fark var. Sen köy binası 15'ten nasıl bir yıldız, 2 yıldız alabiliyorsun? Değişik ya. Efsane lig sistemini tam bilmiyorum. Hiç oynamadığım için. Hesaplarım çoğunluğu düşük olduğu için pek oynamadım. Bilmiyorum ancak nasıl kasmış? Değişik. Ha, işsizin teki. Bu adam kaç bağış yapmış? Az öncekine göre daha az bağış yapmış zaten, net bu. 575.683. İyi gene. Gene iyi yani, hiç yoktan iyidir. Ziyaret et diyeceğim. O bu adamın köyü ayrı bir güzel. Düzeni de güzel. Diyeceğim düzeni güzel değil ya. Şu altın depoları dışarıda kötü durmuş biraz. Nedense bilmiyorum. Düzeni yapmış. Aralarına da Clash yeni yıl ağacı eklemiş. Güzel durmuş yani. Kötü durmuyor. Bu köyde ayrı bir şeymiş. Ordusuna bakalım. Tazı Balan ordusu. Sen bununla mı çıktın efsaneye? <laughs> Yok tabii ki de bununla çıkmamıştır da. Bunu normal ordu olarak kullanabilir. Yan köyüne bir bakacağım. Yan köyünde de bir anormallik yok zaten. Burayı da az çok kasmış işte, sonra da salmış. Şuradaki taşları toplayaydım bari. 14 taş varmış. Hiç yoktan iyidir. Yani bu adamın hesabı daha iyi. Tabii ki önceki adam daha daha iyiydi ama ya bu adamın 5993 kupaya çıktığı için gösteriyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. İsterseniz arkadaşlar son oyuncumuzla devam edelim. Evet. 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 The World. Seviyesi normal. Klan Savaş Yıldızı 0. 137 kupada şu an. Ancak sizce bu adamın garip yönü ne? <laughs> Görünce zaten şok olacaksınız. Köy binası 3. Titan 4216 kupaya çıkmış. Nasıl abi ya? Of, cidden. Ah, köy binası 3'sün sen. 5'ler, 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar zor çıkıyor bu kupalara. Sen 3'sün, 3. Ya 3'sün ya. Titan'a nasıl çıkabiliyorsun? Okçu, barbar, goblin, duvar yıkıcı, dev. Bir seviye, iki seviye. Yani çok değişik. Nasıl çıkıyorlar? Böyle bir hesabım olsa isterdim. Bu hesaba kaç milyar para değeri satılır yani.
Adamın ordusuna bak. Okçu barbar ordusu. Aktif olarak oynuyor sanki ya. Bu şu turuncu işaret ne zaman çıkıyordu? Ne yaptığımızda çıkıyordu? Onu tam hatırlamıyorum. Aktif olarak oynuyor gibi duruyor. Bakın şuna. 40 okçu 30 barbar. Ordu kapasitesi zaten toplamda 70. İki tane sallasan ordunun yarısı gidiyor. Yani nasıl çıktın? Değişik ya. Şu şeyler de baya güzel bu arada. Az önceki adamlarda da vardı. Cadılar Bayramı kazanı. 6. yıl dönüm pastası. Bu adam biraz daha yeni. Az öncekinde 5. yıl dönüm pastası da vardı. Bu adam biraz daha yeni. Yani köy zaten yok. 4. belediye de açılıyordu. Yani nasıl kasmış olabilirsin? Titan'da köy binası 5'ler 6'lar 7'ler gelir. Klan kaleleri dolu olsa, klan kalelerine ordunun yarısını harcasa köyden nasıl XP kasıyor? Hep dışarıda belediye olan köyleri mi bekledin? Nasıl desem? Kötü düzenli köyleri mi bekledin? Ama köy bulmak zaten zor. Bir de o köyleri bulmak daha da zor. Belediye dışarıda olan köyleri. Ya normal düzen olsa kesinlikle eksi yer. 5 köy binası 5 6 7'lerden. Cidden zor. Kupa kasan arkadaşlar bunu anlar zaten. Köydeki ağaçlar zaten ayrı bir güzel. Neyse. Bu adam da bayağı güzel yani. Hesabı bayağı iyi. Ben bu hesabı 5 milyar falan veririm herhalde. Bayağı değerli. O kadar vermem de yani bir iki milyar. Ne bileyim işte biz niye para şeyini sorguluyoruz ki, bunu alacak değiliz ya. Yani bu hesapta böyle arkadaşlar. Bu da son hesabımızda. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Bayağı bir emek harcamışlar. Yani onların emeği karşılığı olarak bir like'ınızı alırım. <laughs> Bunları size gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir köyleri, videomu. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.